Bir varmış, bir yokmuş, bulutların arasında saklanmış, sadece en tatlı rüyaların görüldüğü bir diyar varmış. Bu diyarın adı Rüya Bulutları Ülkesiymiş. Bu ülkede yaşayan herkes yumuşacık bulut yastıklarda uyur, her gece en güzel rüyaları görürmüş. Küçük bir çocuk olan Lina, her gece yatağına yatmadan önce bu sihirli diyara gitmek istermiş. Ama bir türlü rüyalar diyarına ulaşamazmış. Bir gece Lina gökyüzüne bakarken bir yıldız ona göz kırpmış ve tatlı bir ses duymuş. Tatlı Lina, eğer gökyüzü yastıklarına gitmek istersen, sadece gözlerini kapat ve kalbindeki huzuru bul. Lina heyecanla gözlerini kapatmış ve derin bir nefes almış. Tam o anda yumuşacık bir bulut onu gökyüzüne doğru yükseltmiş. Lina, bulutların arasında yavaşça süzülürken etrafında yıldızlar parlamaya başlamış. Her yıldız ona bir ninni söylüyor, rüzgar ise yumuşacık bir melodiyle fısıldıyormuş. Lina kendini bulutların üzerinde yatarken bulmuş. Yastığı yumuşacık, çevresi huzur doluymuş. Rüya bulutları ülkesinde herkes ona hoş geldin demiş ve tatlı bir uykuya dalması için yanında durmuş. Lina gözlerini yavaşça kapatmış ve en güzel rüyalara doğru yol almış. Rüyasında çiçeklerle dolu bir ormanda kelebeklerle dans etmiş, nehirlerin üstünde yelken açmış. Rüya bulutları ülkesi ona en huzurlu uykuyu getirmiş. Sabah olduğunda Lina büyük bir mutlulukla uyanmış. O günden sonra her gece yatarken gözlerini kapatıp rüya bulutları ülkesine gitmiş. Artık uyumak Lina için bir macera, rüyalar ise en tatlı dostları olmuş.